Sevgili yay burçları ve sevgili oğlak burçları, aynı zamanda yükselen yay, ay burcu yay, yükselen oğlak ve ay burcu oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Bu videomda sizlerin haftalık yıldızname bakımlarınızı yapacağım. Şimdi sevgili yay burçlarından başlamak istiyorum. Yükselen yay, ay burcu yay olanlar da lütfen takip etsinler. Bir haftalık ebcedle hesap ettiğim yıldızname yorumunuza geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takdilena biha cemi'al hacet ve tutahhiruna biha min cemi seyyiat ve terfeune biha alet deracet ve tübeliguna tiha aksel gayati min cemil hayratı fil hayati ve badel memet. Bu salavat-ı şerifenin işaret ettiği konularla bu hafta yıldıznameniz e, sizi yönlendirecek. Şimdi şöyle bir şey var. E, Allah'ım diyor Efendimiz Muhammed'e öyle bir salat ve salat eyle ki bize necat versin, bütün şiddet ve korkulu şeylerden, afetlerden bu vesileyle bütün hacetlerimizi yerine getirsin. Bu vesileyle bizi bütün günahlardan temizleyesin, bu vesileyle bizi en yüksek derecelere çıkarsın ve tüm hayırlarda son gayelere ulaştırsın, hem dünya hayatında hem de ölümden sonra. Şimdi sevgili dostlarım, burada sevgili yay burçlarına şunu söyleyebilirim. Efendimiz salat ve yardım etsin deniyor. Mutlaka bir sıkıntılı durumda olduğunuzu görmekteyim sevgili yay burçları. Sıkıntılı durum içinde salat, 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 yani namaz, namaz, namaz diyorum. Mutlaka bir hacet namazı kılınız. Önce bir tövbe istiğfar namazı. Hepimiz günahlara batıp çıkıyoruz, türlü türlü günahlara. Günah işlemedim diyen insan bile hiç değilse bir gıybeti bile dinlemesi bile günah. Kulağın sana kötü davranır. Yani bir dedikoduyu duymak bile günah. Yapmayın bunu. Hepimiz günaha batıp çıkıyoruz. O yüzden iki rekat tövbe namazı, iki rekat şükür namazı. Allah'ım bugüne beni kavuşturdun ve bunları yaşama fırsatı verdin deyip iki rekat şükür namazı, iki rekatta hacet namazı kıldığınızda bütün dileklerinizin yerine geldiğini göreceksiniz. Ama buna devam etmeniz lazım. Bütün bir imanla yapmanız lazım sevgili dostlarım. Mutlaka ahir zamandayız. Korktuğumuz şeyler var. Bazı yay burçlarına şunu söylüyorum. Adım atmakta korkabilirsiniz. Belki yurt dışı işi istediğiniz olmadı. Belki yurt dışında okumak istediğiniz olmadı. Ticari girişimlerde bulunmak istediğiniz olmadı.
Farklı değerlere, farklı kültürlere yöneldiniz. Bir aksama meydana geldi. Pes etmeyin. Pes etmeyin. Dualarınızı, namazlarınızı kılın. Allah'a e, tüm bir imanla, bütün bir e, ruhla e, yakarın. O sizi duyacaktır, mutlaka dönecektir size. Aynı zamanda sevgili yay burçları, korktuğunuz bir konu var. Acaba ben bu resmi evrak ya da işte herhangi bir belge elime geçer mi, geçmez mi, olur mu, olmaz mı? Evet, bu iş olacak, merak etme. Hem de uzun süre rahatlatacak bir işlemler olacak. Zaman henüz geçmiş değil. Zaman lehine işliyor, bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda seni yüksek mertebelere çıkartacak işlerle uğraşacaksın. Sıkıntılar, üzüntüler bir yanda kalacak. Bazı yay burcu dostlarım, yay burcu hanımları hamilelik olayın gündeme gelebilir. E, aniden hamile kalabilirsin. Bazı yay burcu dostlarım, su kenarlarında yaşama isteğin, deniz kenarında, göl kenarında, ırmak kenarında yaşama isteğin gerçek olacak. Yani su kenarında bir evin olabilir. Bulunduğun semt denize yakın bir yerde olabilir. Böyle bir e, seni rahatlatacak işlerle meşgul olduğunu görüyorum. E, köy veya kırsal kesimden bir haber gelecek. Aynı zamanda e, seni oyalayan insanlar, bugün git yarın gel yapan insanlar da hayırlısıyla hayatından çıkıp gidecek sevgili dostlarım. Bir konuyla ilgili boş yere çalışmış olabilirsiniz. Bir parasal yönden kayıp yaşamış olabilirsiniz. Zamanım boşa gitti, param boşa gitti deyip hani beni eylediler diyebilirsin. Ya da işte ne bileyim bir e, senin iyi niyetini suistimal etmiş insanlar olabilir. Onlar şu anda korkacak, sen kaçacaksın. Yani onlar kaçacak, sen kovalayacaksın adeta. Senden kaçıyorlar, telefonlarına çıkmıyorlar, seninle konuşmak istemiyorlar. Ama sen onları bir şekilde ya polise teslim edeceksin ya insan hani ya bir e, mahkemeye vereceksin. Seni oyalayan, seni e, meşgul eden, gereksiz yere parcan, paranı alan, harcayan insanları e, ifşa edeceksin. Gerek kanun yoluyla, gerek sosyal yaşamda onları ezerek başa çıkacaksın onlarla. Bir yerden bir yere taşındığını görüyorum. Bu iş yeri değişimi olabilir. Bu ev değişimi olabilir. Ama sonu hayırlı olacak. Aynı zamanda bir evin beşinci katı çıkıyor. Bir evin beşinci katı çıkıyor. Buradaki sıkıntıları giderdiğini görmekteyim sevgili dostum.
Şiddet gördüğün, iftira gördüğün bir konuyla ilgili de rahatlaman olacak. Hayatındaki kötülükleri, nazarları, büyü enerjilerini temizlediğini görüyorum. İş yeriyle ilgili sorunları çözeceksin. Maddi çıkar ilişkilerine son vereceksin. Gerçek dostlarla hayatına devam edeceksin. Aile saadetin çok iyi. Bazıları, bazı yay burçları kötü giden ilişkilerine son verebilirler. Ama kısa süre sonra yeni bir ilişkiye başlayacaklar, çok iyi olacak. Aile saadetiniz de çok iyi. Katiyen bozulma görmüyorum sevgili yay burçları. Eğer ailede bozulma varsa o da zaten gitmesi gerekiyordur. Dediğim gibi kötü olan gidiyor, yerine yeniyi inşa ediyorsun. Bu hafta bunun kararını veriyorsun. Sevgili yay burçları, bu haftaki zikriniz Ya Hay'dır. Daima diri olan anlamındadır. Tekrar sayısı üç yüz yirmi dörttür. Sevgili Oğlak burçları, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlak olan dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ rayte semme rayte naimen ve mülken kebira. Aliheyu siyabu sündüsin hudrin ve istibrakin ve kullu esavire min fiddatin ve sekahum rabbühüm şeraben tahura. Şimdi sevgili Oğlak burçları, eh, sizin eh, bir hayli düşüncelerinizin yoğun olduğu, planlarınızın yerli yerinde oturmasına çok az zaman kaldığı bir dönem yaşıyorsunuz. Planlamışsınız, bir türlü gerçekleşmemiş ama yakın zamanda bunları gerçekleştireceksiniz hayırlısıyla. Ve gece gündüz çalıştığın bir konuyla ilgili yüksek mertebelere geleceksin. Ee, sevineceğin bazı olaylar olacak. Aynı zamanda bir güzel topluluğa katılacaksın. Sosyal medya olabilir. Hani ya da sosyal aktivite içerisinde birisiyle tanışabilirsin. Yeni bir aşk, yeni bir beraberlik, yeni bir iş gündemde.
Umudunu kestiğin bir konu yeniden canlanıyor. Parasal yönden iyiye doğru gidişler var. Bunu unutma. Bir mülk edinebilirsin. Ve girdiğin bir işte en büyük zirvelere doğru yürüyeceksin sevgili Oğlak Burcu. Sosyal aktivitelerinde yükseliş olduğunu görüyorum. Ansızın çıkacağın bir yolculukta hayırla geleceksin. Düşük olan moralin yükselecek. Aniden düşük olan moralin yükselecek. Fakat salı ve çarşamba günlerine dikkat et. O günlerde duyacağın hiçbir şeye inanma. Yakın zamanda bunları yeneceğini görmekteyim. Resmi bir makam, resmi bir kapı. Buradan hayırlısıyla bir işi hallediyorsun. Evinde bir misafir ağırlayabilirsin. Hayırlısıyla. Güzel gelişmeler kapında. Bir kutlama yaptığını görüyorum. İki kişi arasında bocaladığın aşk hayatın, iki kişi arasında bocaladığın duygusal hayatına şifa veriyorsun ve doğru karar veriyorsun, doğru insanla devam ediyorsun. İki kişi arasında bocalıyordun ama uzun süredir sevgili Oğlak Burcu. Şu an bir kişiyle devam edeceksin. Seni boğan, seni sıkan, seni üzen iki olaydan kurtulacaksın. Akciğerlerle ilgili sorun yaşayabilirsin. Nefes almakta zorluk çekebilirsin. Hayırlısıyla bundan da kurtulduğunu, rahatladığını görmekte, görmekteyim. Yüksek yerlere geleceğini, bunu zaten beklediğini ve kibirli insanlardan, seni üzen insanlardan uzak, bağımsız hareket ederek daha iyi bir iş çevresi oluşturduğunu görmekteyim. Hayırlısı olsun bakalım. Eğitim hayatıyla ilgili yarım bırakılmışlıkların tamamlanıyor. Aynı zamanda farklı çevrelere giriyorsun, güzel haberler alıyorsun, varlıklı ve güzel çevrelerde devam ettiğini görmekteyim. Biraz ağrı, sızı ve e, hani psikolojik anlamda rahatsızlık olsa da genelde bu hafta e, dertlerden uzaklaştığın bir hafta, onu söyleyeme-, söylemek istiyorum. Bazı insanların maskesinin düştüğüne şahit olacaksın. Maskesi düşen insanlar senden uzaklaşacaklar, senin yüzüne bakamayacaklar. Çünkü onları yaptıkları hatalarından dolayı pişman edeceksin. Gerçekten yüzleşmelerin var ve sitemlerin var. Hayırlısıyla bunları da yoluna koyduğunu görüyorum.
Geleceğinle ilgili beklentilerin var. Geleceğinle ilgili olayları kendin yönlendireceksin. Bazı insanlarla arana soğukluk girmiş olabilir. Buzdağları eriyor. Yeniden birlikte oluyorsun. Birlikte olmaların var. İmza atıyorsun bir şeye, ya bir borç ya bir kredi çekmek gibi bir durum var. Anında buna sahip olduğunu görmekteyim. Hayırlısıyla. Zihninde oluşan bazı kargaşaları, bazı kaotik durumları çözüyorsun. Daha rahat ve daha mutlu bir geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyorsun. Hayırlısıyla. Güzel şeyler çok yakında gerçekleşiyor sevgili dostum. Eh, yakında bir yerden başka bir yere seyahatin söz konusu olabilir. Hayırlısıyla. Hayırlı olsun bakalım. Aynı zamanda cumartesi günü senin bir sorunu çözdüğünü görmekteyim. Önümüzdeki cumartesi günü altı Mart oluyor. altı Mart'ta bir sorunu çözüyorsun. Bir ameliyat gibi durum söz konusu olabilir. Başarılı olacağını görmekteyim. Ya sen ya da bir yakınının ameliyatı söz konusu, hayırlısıyla onu da çözüyorsun. E, idare ettiğini, rahatladığını, e, aynı zamanda e, bir diz ve ayak ağrılarında geçtiğini görüyorum sevgili dostlarım. Bazı Oğlak Burcu hanımları, hamile kalmak isteyen hanım, e, Oğlak Burcu hanımları, e, anne olabilirsiniz. Oğlak Burcu beyleri baba olabilirsiniz. Haydi hayırlısı olsun bakalım. E, son anda gitmekten vazgeçtiğiniz bir yer var. Bir şehre gitmeyi planlıyorsunuz. Son anda vazgeçiyorsunuz. İyi ki vazgeçiyorsunuz. Çünkü orada iyi bir olayla değil, Satürnyen bir olayla, yani sizi zora sokan bir olayla karşılaşacakmışsınız. İyi ki gitmemişsiniz. İyi ki gitmedim diyeceğiniz zamanda olacak sevgili Oğlak Burçları. Sevgili Oğlak Burçları, bu haftaki zikriniz her gün yüz on kere Ya Mugni'dir sevgili dostlarım. Ve zenginliği bol bol veren anlamındadır. Maddi bolluk için okunur. Allah şimdiden kabul etsin diyorum. Dostlarım, bana eğer kişisel olarak yıldızname baktırmak isterseniz ya da klasik astroloji ile ilgili ya da, ya da klasik astroloji ile ilgili horoskop çıkarılması ya da ikili ilişkilerde Sinastri haritası, ilişki analizi ya da Horary astrolojisi dediğimiz saatler astrolojisi ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı ve Instagram'dan AstroCanan, YouTube'dan AstroCanan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.